Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Bugün biz yaptım oyuncak oyuncak değil mi arkadaşlar?
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Afacan Haydut oynayacağız.
Evet. Evet.
Yağız'ın kuzenleriyle birlikte Afacan Haydut oynayacağız.
Evet, biri Yiğit abi, biri de Egemen abi.
Evet, şimdi açalım.
Biraz
Kutumuzu açalım.
Bekle abicim.
açalım.
Bekle. Yardım edeyim.
Evet. Üçü birlikte açıyorlar.
Aa.
Bakalım neler çıkacak kutunun içinden.
Heh.
Ay çok heyecanlıyım. Bakalım bakalım.
Bir korsan çıktı.
Bakalım korsana.
Kırışlar.
Evet arkadaşlar bakın korsanımız.
Dur bekle abicim, bu çok zor alalım.
Vay çok yakışıklı bir korsan değil mi Yiğit?
Hı hı.
Evet bunlar da kılıçlarımız.
Bir de vanil çıktı.
Mani çıktı.
Bakalım.
Çok zor çıktı.
Mani çıktı. Mani çıktı.
Ay varilimize bakar mısınız?
Hem kumbara yapılıyor hem
Evet bunu bence bu hem kumbara için hem de bu afacan haydutu koymak için olabilir.
Galiba ya. Anneciğim açar mısın? Anneciğim, anneciğim açar mısın?
Evet. Şimdi bunu Egemen abin açsın bakalım. Ben de varile bakalım. Varil bayağı büyükmüş. Evet arkadaşlar bu nasıl oynanacak biliyor musunuz?
Evet. Ana. Evet, ben biliyorum. Anne dokunma anne.
Haydutumuzu yerleştirdik.
Anne dokunma, dokunma oynayacağım.
Evet bir dakika haydutumuzu yerleştirelim önce.
Evet. Evet.
Evet böyle sanırım.
Ben evet.
Şimdi arkadaşlar bizim bu kılıçlarımızı e, üç, üçünü kılıçlarımızı
Oo, kılıçlar. Halledeceğiz. Hadi bak.
evet yerleştireceğiz.
Hadi başlayalım.
Evet.
Bir önce.
Önce bakalım renklere bakalım.
Hmm.
Kırmızı acaba şöyle mi yapsak?
Kırmızı
Sarı.
Kırmızıyı mesela Yiğit mi
Sarı. Yeşil.
mavi.
yapsak?
Kırmızılar.
Yeşili ben alayım.
Tamam yeşili.
Yeşil seviyorum.
Yeşil. Ben sarı.
Yağız'cığım sen hangi rengi alacaksın?
Yeşil.
Ben sarı.
Mavi.
Yiğit'cim sen?
Sarı.
Sarıları topla o zaman. Evet arkadaşlar bu en az iki en çok dört kişiyle oynanan bir oyun.
Kırmızılar.
Bunu da belirtelim.
Hadi çatalım.
Evet kırmızıları da paylaşalım önce.
Evet.
Evet, paylaşalım.
Evet.
Bir bana, bir sana, bir bana,
Evet bir Yiğit'e yine
Ben.
bir Yağız'a, bir Yiğit'e.
bir Yiğit'e tamamdır. Hazır mısınız arkadaşlar?
Tamamdır, yeşil. Evet.
Ne kadar hazırsınız?
Evet.
Çok hazırız ve ben çok
Çok.
Bakalım bu haydutu, bu haydutu kim fırlatacak?
heyecanlıyım.
Oyuna ilk Egemen'den başlıyoruz. Evet Egemen, geçirebilirsin kılıcı. Evet. Sıra Yağız'da.
İyi.
Evet sıra Yiğit'te. Evet bakalım kim haydutu fırlatacak?
Ay.
Evet Yağız'da sıra, bir tane geçiriyoruz. İstediğiniz her yere geçirebilirsiniz.
Abim sen de bir dakika.
Evet e, sadece e, bir dakika arkadaşlar.
Ay.
Kılıcı sadece sokan kişi tutsun varili. Tutun kaymasın.
Tamam. Dur bekle abicim, ben de sıram.
Tamam Egemen de evet. Biraz hızlı hızlı oynayalım ki tadı çıksın.
Ben taksi. Ben
Evet.
Yağız. Yiğit de sıram.
Bakalım haydutu kim fırlatacak? Yiğit de fırlatamadı. Sıra Egemen'de. Evet.
Sıra Yağız'da. Evet.
Wow, bir
Vay, haydutun gelmeye niyeti yok sanırım. Sıra Yiğit'te.
Olmuyor, olmuyor.
Evet, ben tutabilirim. Tutayım. Ay, ay, haydut fırladı.
Hadi bir daha oynayalım.
Yiğit, <laughs> Yiğit kaybetti.
Bir şey diyeceğim.
Efendim.
Hadi bir daha oynayalım, bir daha.
Şey, ben bunu takacaktım. Şu elimle kıpırdadı.
Evet ama sarıyı geçirirken mi haydut fırladı?
Abicim.
Ama senin elinde fırladı. Senin kılıcın da yani fırladı.
Kenarlı pay.
Aa,
Evet, Yiğit kaybetti. Ne düşünüyorsun Yiğit? Nasıl bir oyundu?
evet, dur dur abicim, böyle duracak
Güzel.
Evet, şimdi tekrardan başlayalım.
bunlar.
Bakalım Yağız mı Egemen mi yenecek? Kılıçları çıkaralım arkadaşlar.
Dalışları çıkarıp
Renkleri birleştirin. Sıra sıra bir sen.
Ee, bence şöyle yapalım. Yeşilleri ben alıyorum. Yine paylaş.
Yok, fark etmez. Her renk olur.
Tamam.
Ee, şey sıra sıra ama. Evet.
Hadi bakalım.
Başlayın bakalım.
Yağız başlasın öncelikle.
Yağız başla. Ben de size varilinizi tutayım. Evet.
alayım.
Ee, şuraya.
İstediğiniz her yere olabilir.
Dur bekle. Ha, sokamadım.
Evet. Sıra Yağız'da. Evet Yağız.
Ana.
Oradan tutma.
Bakalım.
Elini acıyabilir bence.
Ama ben alırım.
Afacan Haydut fırlayacak mı?
Bakalım kim kaybedecek?
Evet, sıra Egemen'de.
Sarıyı alıyorum ben.
Boltuğu su bitiyor.
Evet, çok heyecanlandım. Bakalım Haydut nasıl fırlayacak tekrardan. Evet.
Oo.
Evet. Evet. Haydut fırlayacak mı bakalım.
Oh.
Fırlamadı. Evet Yağız, sıra sende.
İyice tutuyorum.
Ay, ben de çok korkuyorum.
Aa.
Oo, bakalım. <laughs> Bakalım Egemen fırlatacak mı?
Ufa!
Haydut iyi misin?
İyi, iyi.
İyi. Evet. Hayır hayır, dokunmak yok. Evet Yağız, sıra sende. Evet. Bakalım.
Wow!
Evet. Sıra Egemen'de.
Dur dur.
Fırlamadı.
Evet, Egemen'de.
Haydut bence çıkmayacak buradan.
Evet.
Evet.
Bakalım bakalım.
Ama Yiğit sen oynamıyor mu?
O kaybetti.
Haydut o kadar Haydut o kadar bıçaklandı ki. Bakalım. Evet.
Yağız çıkarmadı.
Evet. Haydut fırlamadı. Haydut'un gelmeye niyeti yok arkadaş. Ay! <laughs> Haydut'u Egemen düşürdü.
Abi. Hadi bir daha oynayalım.
Yağız'ı alkışlıyoruz arkadaşlar. Yağız'ı alkışlıyoruz. Aferin Yağız.
Hadi bir daha oynayalım.
Evet, tekrardan oynayacağız.
Bir daha, bir daha.
O yüzden videoyu şu an kapatıyorum. Tekrar açacağım. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Yağız'cığım, hoşça kalın. Bize abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.